Arkadaki ikili. Bir ayrılın ya.
Beni yanlış anlama. Sorun sende değil, bende.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayrılıyoruz hocam.
Evet arkadaşlar, sınav başlamadan önce herkes yanındaki arkadaşına küsüyor. Herhangi bir sorusu olan var mı?
Hocam, sadece yanımızdakine küsüyoruz değil mi? Arka ve ön serbest yani.
Evet çocuklar, çıkarın kitapları. Ahmet oğlum çıkarsana kitabını.
Ne de unuttum hocam. Hı.
Kendini de unutsaydın oğlum. Kendini niye unutmadın evladım? He? Arka taraf. Bir susun ya. Yarın veliniz geliyor oğlum sizin. Çocuklar komik bir şey varsa söyleyin, biz de gülelim. Bak hala gülüyor ya. Arkadaki.
Efendim.
Uyuma evladım. Bütün gece beşik mi salladın?
Hocam yalnız cevap yanlış.
Çok biliyorsan gel anlat oğlum. Çok biliyorsun değil mi?
Dünkü olay neydi lan öyle?
Arka taraf bir susun ya. Dinlemek istemiyorsanız çıkın oğlum. Dinlemiyorsunuz bari dinlemek isteyen engel olmayın ya. Ahmet sen niye sürekli kavga ediyorsun oğlum? He?
Hocam, önce onlar başlattı yalnız.
Ben sana mı sordum? Senin adın Ahmet mi? Arkadaşlar biliyorsunuz sınavda kopya çekmek değil ama yakalanmak yasak. Neyse sınava geçelim. Çocuklar bir susun da dersi dinleyin ya. Bunları ben biliyorum oğlum. Bunlar bana lazım değil. Sınava siz gireceksiniz.
Ya da sınav bize.
Arka taraf bir susun. Beni oraya getirtmeyin. En son ne dedim ben? Dinlemiyorsunuz ki. Sen arkadaki. Demin ne anlattım oğlum ben? Anlat bakayım.
Ne bileyim hocam.
Dinlemezsen bilemezsin işte. Otur. Sıfır.
Kalkmadım ki.
Enes bir sus bak geliyor tebeşir ha.
Tebeşir mi kaldı ya?
Lan artık bir susun. Sabahtan beri kafamı ağrıttınız. Sanki bana okuyorsunuz ha. Oğlum niye sürekli kavga ediyorsunuz ya? Siz buraya okumaya mı geliyorsunuz, serserilik yapmaya mı?
Okumaya değil, o belli.
Çocuklar sekizinci dersime giriyorum. Çok yoruldum. Lütfen ses yapmadan dinleyin.
Hocam biz de yeni gelmedik.
Her şeye bir cevap. Ananız babanız resmen kurtulmak için gönderiyor sizi okula. Ahmet oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya? Nerede kavga orada sen.
Hocam, önce onlar başlattı yalnız.
Sen Ahmet'in avukatı mısın? Emre, konuşma oğlum.
E hocam Deniz de konuşuyor.
Evladım Deniz pencereden atlasa sen de mi atlayacaksın? Ne demek Deniz'de konuşuyordu ya? O konuşsun. Sana ne?
Ne kızıyorsun be?
Çocuklar ders anlaşıldı herhalde. Herkes konuşmaya başladığına göre. Çocuklar dün ödev vermiştim. Onu kontrol edeceğim. Adını söyledim, yanıma gelsin. Emre.
Ne de unuttum hocam. Hı.
Hmm, demek unuttun. Çok güzel. Sene sonra ben de seni unutacağım. Hiç merak etme. Tamam. Çocuklar söz hakkı istemeden konuşmayın. Herkes bir ağızdan konuşursa ne olur burası?
Bak şimdi nasıl basket atacağım.
Günaydın çocuk. Kim attı lan bunu?
Pardon hocam, yanlışlıkla oldu.
Sen evde de çöpü yere mi atıyorsun oğlum?
Yalnız yere atmadım. Çöpe basket atmaya çalıştım.
Sen evde çöpe basket mi atıyorsun oğlum?